Derin Zihine hoş geldiniz. Bazen gerçek güç söylenmeyen kelimelerde saklıdır. Kendimizi tanıdıkça aslında sessizliğin ne kadar koruyucu olduğunu fark ederiz. Bugün hem içsel gücümüzü artırmak hem de dış dünyanın enerjisine karşı kendimizi koruyabilmek için kimseye bahsetmememiz gereken üç şeyden söz edeceğiz. Çünkü bilgelik bazen neyi söylediğimizde değil, neyi söylememeyi bildiğimizde başlar. Gerçek güç sessizce büyür. Henüz filizlenmiş bir tohumu rüzgara anlatmak, onu korumasız bırakmaktır. Planlarımız da böyledir. Henüz şekillenme aşamasındayken paylaştığımızda dış dünyanın yorumları, kuşkuları ve gizli kıskançlıkları enerjimizi zayıflatabilir. Bazen tek bir olumsuz söz içimizdeki inancı sarsar. Bu yüzden bir şey gerçekleşmeden önce onu korumalı, sessizliğimizle büyütmeliyiz. Unutma, en güçlü adımlar genellikle sessiz atılır. Kalbimizin en derin yerinde saklı yaralar vardır. Bazı insanlar onları iyileştirmek için değil, zayıf yanlarımızı görmek için merak eder. İç dünyamızı fazla açtığımızda elimizdeki en hassas güçleri teslim ederiz. Bugün dost gibi görünen biri, yarın o duygusal yarayı hatırlatarak canımızı yakabilir. İşte bu yüzden bazı acılar sessiz kalmayı hak eder. Bazen susmak, unutmak değil, kendini korumaktır. Gerçek bilgelik, her duyguyu paylaşmakta değil, hangilerini saklayacağını bilmektedir. Her insanın içinde kimsenin bilmediği bir fırtına kopar. Bazen sessizce, bazen yavaşça ama hep derinden. Zayıf yanlarımızı, korkularımızı ya da içsel çöküşlerimizi paylaştığımızda farkında olmadan en savunmasız halimizi açığa çıkarırız. Ve herkes o bilgiyi taşıyacak kadar saf değildir. Bazıları bizi anlamak yerine o fırtınayı bir gün bize karşı kullanabilir. Oysa kendi karanlığımızla baş başa kalabilmek en büyük cesarettir. Gerçek güç fırtınayı bastırmakta değil, onu sessizce göğüsleyebilmektedir. Bazen en derin çığlık bile sessiz bir kalpte yankılanmalıdır. Sessizlik sadece konuşmamak değildir. O, ruhun kendini onarma biçimidir. Düşüncelerimizin berraklaştığı, kalbimizin sesini duyabildiğimiz o içsel alandır. Ne kadar çok susarsak o kadar iyi duyarız. Kendimizi, sezgilerimizi ve içsel rehberimizi. Kendimizi açıklama zorunluluğundan kurtardığımızda enerjimiz dağılmaz, odaklanır. Sessizlik bize gücün en saf halini verir. Sakinliği, sabrı ve derin bir farkındalığı. Derin Zihinde bu konuyu ele almamın sebebi sizlerin kendi gücünüzü yeniden fark etmeniz. Sessizliğin aslında ne kadar huzur verici ve ne kadar bilgeleştirici bir alan olduğunu hatırlamanız. Çünkü bazen sessiz kalmak, dünyadan kopmak değil, kendine dönmenin en saf halidir. Kendini korumak, duvarlar örmek değildir. Bazen sadece doğru kelimeleri saklı tutmaktır. Çünkü sessizlik, korkaklığın değil, olgunluğun dilidir. Ve bir gün sustuğumuz şeylerin bizi nasıl güçlendirdiğini fark ettiğimizde içimizdeki bilgelik gerçekten uyanır. Derin Zihine gösterdiğiniz destekler için teşekkürler.
Yorumlarınız, beğenileriniz, paylaşımlarınız ve abonelikleriniz bizim için çok değerli ve önemli. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.